Bana bir daha sakın siz kardeşsiniz falan deme. Çok fena patlarım sana Cemre. Haberin olsun.
Tamam. Tamam demeyeceğim. Hadi çıkalım ne olur.
Biz niye birlikte çıkıyoruz ki? Biz boşanmıyor muyuz? Niye numara yapıyoruz ki? Ne gerek var?
Ben de aksini iddia etmiyorum zaten. Ama ben çıktığım zaman siz yine birbirinizi yiyeceksiniz yani. Biliyorum. Güvenmiyorum size. Cenk, hadi lütfen.
Tamam. Efendim Damla.
Abi annem aradı, çok kötüymüş. Hemen gel dedi. Lütfen abi bak ben yoldayım, sen de gel lütfen.
Tamam biz hemen geliyoruz. Tamam. Tamam. Tamam, geliyoruz.
Biraz acıyacak. Ama acımadan iyileşmez. Bütün yaralar gibi.
Başka yol yok diyorsun yani. Ah! Ah!
Yok.
Şu hale bak ya. Ya ben kaç kere köşke dönelim dedim. Bakıma ihtiyacım var. Hayır yani bu neyin gururu ki? Abi sen de bir şeyler söylesene.
Cemre, hastaneye falan gitmek gerekmez mi bunun için?
Yok. Gerek yok. Ama bu sargı bezleri yetmez. Yani çıkıp alsanız iyi olur. Zaten Damla da kötü.
Tamam. Sargı bezi mi sadece?
Hı hı.
Tamam biz geliyoruz. Hadi gel.
Cemre. Ah, ben çok düşündüm. Bak köşkte olmaz. Çocuklarım herkesin içinde böyle bir şok yaşamayı hak etmiyor.
Bir yalanın içinde yaşamayı da hak etmiyorlar.
Bana bir şey olacak diye nasıl korktular görmedin mi? İzin ver ikisiyle önce ben konuşayım. Sonra yavaş yavaş hazırlayayım onları lütfen. Bak Cenk çok ağır şeyler yaşadı. Damla desen onun dünyası bambaşka. İkisi de çok savunmasız. İzin ver onlarla baş başa konuşayım. Sonra istersen köşke gelip herkese her şeyi anlatırım.
Benim sana verdiğim süre doldu Şeniz Hanım. Şakam yok demiştim.
Cemre, yapma bana bunu. Lütfen.
Yaranı çok güzel açmışsın. Tıpkı karın boşluğundan bıçaklandığın gibi. Hayati riski göze alamıyorsun. Ama ben bütün riskleri göze alıyorum. Bu akşam şirketin organizasyonu var. Ya herkesin içinde gelip açıklarsın ya da her şeyi ben açıklarım. Sen bilirsin. Sana akşama kadar müddet.
Afiyet olsun baba.
İçer misin?
Çok teşekkür ederim. Baba bugün şirkette neler oldu bilmek ister misin?
Hayırdır?
Senin o kadar emeğin. Baba, sen böyle geride durduğun zaman benim de elim kolum bağlanıyor. Bak o Yusuf denen herif var ya, onu hiç gözüm tutmadı benim ha. Kullanacak Nedim'i. Biliyorum. Her şeyi kaybedeceğiz baba.
Bilip bilmeden konuşma. Hiçbir şey kaybettiğimiz yok. Aksine konsorsiyum sağlandı. Hatta bu akşam ortaklarımızla birlikte otelde kutlama yapacağız. Dilerseniz siz de gelebilirsiniz.
Ne saçmalıyorsun sen yine ya?
Neyin kutlamasıymış bu? Ne oteli? Kime sordun? Bana danışmadan kendi başına işler mi yapıyorsun oğlum?
Sana sormam ya da danışmam gerektiğini düşünmedim.
Nedim? Oğlum bak tecrübesizsin. Öfkeyle kalkarsın, hepimiz zararlı otururuz. Şirketi tehlikeye atarsan hepimiz yanarız.
Sen de tecrübesizdin amca. Babam vefat edip arkasında kocaman şirketi bırakıp gittiğinde sen de genç ve deneyimsizdin ama öğrendin. Ben de öğrenirim.
Öyle mi?
Olaylara gel ya. Delirirsin.
Senin baban, benim abim bana o şirketi al geç yönetim kurulunun koltuğuna otur diye mi bıraktı? Ha? Sen ne biliyorsun da konuşuyorsun? Neyi ne kadar biliyorsun? Ben en alt kademeden başladım. Kamyon şoförlüğünden. Yollarda sabahladım. Benim o şirketin koltuğuna oturmam 20 yılımı aldı. Sen şimdi yönetim kurulunun başına geçip imza yetkisini istiyorsun. Ve ben idare edeceğim diyorsun. Nasıl? Hangi tecrübeyle?
Ben buraya sizi davet etmeye geldim. Gelip gelmemek size kalmış.
Nedim. Bak yanlış yollara sapıyorsun. Bu gidişat iyi değil. Bil ki geri dönüşü hepimiz için çok zor olur.
Ben yanlış yola saptığımı düşünmüyorum amca. Ve verdiğim bütün kararların da arkasındayım.
Baba, benim sana bu akşam ihtiyacım var.
Anladım. Göreceğimi de gördüm. Hadi sen çık yukarı.
Tamam.
Herkesi mutlu etmeyecek kararın ama sen yine doğru bildiğini yap Agah. Murat, bak şimdi kulağını aç, beni iyi dinle.
Toparlanmışsın.
Gelmişken halledeyim dedim. Ama hazırlanacaksan çıkayım.
Ha, yok yok. Keyfine bak. Cemre ben çok teşekkür ederim. Bana iyi bir adam olma fırsatı verdiğin için sana çok teşekkür ederim Cemre. Gerçi pek beceremedim ama sen en azından çabaladın. Beni buna layık gördüğün için sana çok teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmadım. Yapma böyle. Ne yaptım ki? Ne yaptım?
Ben yardım edeyim.
Hallederim.
Dur ben indireyim aşağı bunu.
Yok. Yok ben hallederim.
Gideyim o zaman ben.
Tamam. Cemre. Bu akşam davete gelsene. Karım olarak. Son bir kez.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Ne kadar şık gözüküyorsunuz. Gözlerim kamaştı.
Sağ olun. Siz de.
Davetiyeniz elime ulaştı. Harika bir organizasyona benziyor. Ama şu sıralar biraz yoğunum. Yine de gelmeye çalışacağım.
Ben davetiyeyi Şeniz Hanım'a göndermiştim ama...
Şeniz Hanım'la aynı evde yaşamıyoruz artık. Haberiniz yok galiba sizin. O yüzden Nedim Karaçay'ın karısı olarak mecburen davetlere ben iştirak edeceğim.
Anladım. Tabii buyurun.
Sevimsiz. Nedim. Nedim bak. Bak bak. Mahşerin üç atlısı geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Amcanın koltuğu bırakmaya hiç niyeti yok. İlla da kavga dövüşle alacağız biz o koltuğu. Neyse ki çift olarak iyi olduğumuz bir alandayız.
Tipe bak ya, köylü güzeli.
Baba, ben sana yanımda ol, beni yalnız bırakma falan dedim ama... Şova katlanmak zorunda değilsin. Gel biz eve gidelim hadi.
Bir dakika. Bir dur bakalım. Bekle. Hadi içeri.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Geç kızım. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar.
Aman da aman. Kimler gelmiş kimler.
Gelmeleri iyi oldu.
Bir pasta büyük. Haklılar. Ben en iyisi gideyim bir selam vereyim ya. Akrabayız ya sonuçta. Gitmeyeyim.
Agah Bey neler oluyor? Yeğeninize devretmişsiniz her şeyi diye duyduk.
Emekli mi oluyorsunuz yoksa? Daha erken değil mi?
Birazdan bir açıklama yapacağım. Hepinize toplu cevap vermiş olayım. Oldu mu? İzninizle. Sizin işleriniz nasıl?
Bir aile çatışmasının ortasına düştüğüm açık Nedim. Bir taraf seçmem gerekirse ben senin yanındayım.
Yusuf Bey, ne kadar güzel sizden bunları duymak. Aile de olsanız söz konusu iş olduğu zaman çatışmalar olabiliyor. Hoş ben de anlamış değilim ki daha bunlar ne yapmak istiyor.
Meydan okuyorlar. Gayet ortada değil mi?
Tam aksi de olabilir. Belki de barış çubuğu uzatmaya geldiler.
<laughs> Yo, yo, yo. Siz Karaçayları hiç tanımıyorsunuz. Babaanne! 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 Ne yapıyorsun babaanne ya? Görmemiş gibi saldırıyorsun hepsine ya. Rezil ediyorsun beni.
Gördün mü? Görmedim tabii.
İyi tamam biraz görmüş gibi o zaman sen de yapma böyle.
İyi be tamam. Koy.
Hayırlı olsun Nedim Bey.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizin işleriniz nasıl, iyi mi?
Teşekkür ederiz. Her şey yolunda.
Ne? Aa, bu nereden çıktı yine ya? Niye geldi ya?
İşler alakalı.
Duramadın, geldin değil mi? Madem geldin, üstüne başına bir çeki düzen verseydin ya.
Ne olmuş buna böyle? Bugün başka bir suratsız bu.
Ama be, hep aynı. Suratsız işte.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Geldim ben. Konuştuğumuz gibi.
Dediğim gibi sözü fazla uzatıp vaktinizi almayacağım. Abim Mümtaz Karaçay'ın başlattığı bu yolda onun anısını kalbimde taşıyarak, gecemi gündüzüme katarak bu şirketi bugünlere getirdim. Yeri geldi ailemi ihmal ettim. Ama hiç yılmadım. Yılmadan bugünlere kadar bu şirketi getirdim. Geldiği noktaya bakarsak çok önemli bir yerde durduğuna da eminim. Çabalarım ve karşılığında almış olduğum sonuçlar bu şirket adına, Karaçay sülalesi adına beni mutlu etmiştir. Acısıyla tatlısıyla bu şirkete bir ömür verdim. Mümtaz Karaçay'ın Karaçay Holding'e soyadını veren değerli abimin emanetini başımın üstünde taşıdım. Bıkmadan, usanmadan, dinlenmeden alın terimi onun emekleriyle harmanladım. Bununla da gurur duyuyorum. Artık kendi adıma çekilme vaktimin geldiğini düşünüyorum. Dostlarım, bu yüzdendir ki şirketteki tüm yetkilerimi oğlum Cenk Karaçay'a devrediyorum.
Aile dayanışmasına koş. Daha düne kadar birbirinizi yiyordunuz.
Tebrik ederim oğlum. Ne kadar güzel bir gece, değil mi? Ben biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Ama bu özel gecede burada yanımızda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugüne kadar sevgili eşimin her zaman arkasında oldum. Her kararını destekledim. Ve yine en doğru kararı verdiğine inanıyorum. Oğlum zaten biliyorsun sana güvenim sonsuz. Babanı aratmayacağına eminim. Nedim'le ikinize bu zorlu yolculukta başarılar dilerim. İyi eğlenceler.
Cenk, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Cem sonra.
Önemli ama.
Sonra.
Hanımefendi, lütfen bana yardım edin. Kocam fenalaştı. Burada da panik yaratmak istemiyorum. Siz hemşireymişsiniz galiba. Ne olur yardım edin. Lütfen.
Tamam. Nerede?
Aşağıda hemen. Beni takip edin.
O zaman bir içki alalım mı? Tabii. Nasıl oldu?
Arabadan indik. Birden yere serildi. Ben de anlamadım.
Böyle şeker, kalp, tansiyon gibi bir rahatsızlığı var mı?
Yok.
Nerede?
Şurada.
Burada bir bakın.
Merhaba. Ay, nefes alamıyor. Niye yakasını açmıyorsunuz?
Doğru düzgün tutsana kızı.
Çabuk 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 çabuk. Hadi be. Hadi bindir bindir.
Getir. Uzat.
Hala oyalanıyor ya. Hadi be hadi.
Hadi. Hadi. Hadi çabuk.
Can işi hadi.
Hadi.